Herkese merhaba. Kanatlı Kümesim YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz diyorum çünkü bu video artık 3. başlatışım. Her seferinde bir aksilik oluyor. Aslında ilk lambayı başlatmışım lamba yakarak ama hafızam dolu bir şeyler sürekli oldu bitti. Neyse, yine aynı anlattığım konuları tekrar değineyim. Hayvanlarda biraz hapşuruk var. Bunun sebebi büyük bir ihtimal arpa kılçığından dolayı diye düşünüyorum. Astroloplarda şu anda bir sıkıntı yok. Genellik olarak hindilerde ve şu pencil'da var. Kesilecek olan pencil'da elime dürttüm akşam akşam soğukta. Bunlar da son bak şunun, ah netlesene ya. Şunun bir gözü hafif. Bu zaten çok iyi olacağını düşünmüyorum. Çünkü altta kalıyor. Bakın bir gözü de kapanmış. Onu şimdi videodan sonra açarım ben. Alttan yetme. Astroloplarımızın bir tane horoz var diye biliyorduk. Hepsi de horoz çıkmaya başladı. Neyse, konumuz bu değil aslında. Konumuz emanet yumurtalarımızdan yavrular çıkmaya başladı. Aralarında bir iki gün falan olduğu için, hatta bakın videoyu burada başlatmıştım. Yani kapı bile açık kaldı. Buradan bir patladık. Şurada iki tane ölenler var. Onları hiç göstermeden direkt yavruları göstereceğim. Ayrıntılı bakmadım. Ayrıntılı şekilde sizlerle şimdi bakacağım. Bu arada yavru çıkan, altında yumurta kalmayan tavukların akşamdan önlerine böyle bir şey koyun. Yavrular düşer, ölür. Birçok kez başıma geldi, artık akıllandım. Şöyle bir yavrularını inceleyelim. Ay maşallah. Ya da şöyle fotoğraf mı çeksem ben size ya? Aa, kel. Kel. Kel oğlu kel. Ya da kel kızı kel. Şunu bir göstereyim şöyle. Aman aman senin boynun üşür. Hiç kel yavrum olmamıştı. Aslında benim değil ama hiç burada kel yavru dünyaya getirmemiştik. Hepsi sarı falan ya. Şöyle oldu da bir fotoğrafınızı alayım. Tamam. Teşekkürler. Gidebilirsiniz. Bir tane sakallı gördüm. Yetişemiyorum, çok uzak. Oo. Sen mavici misin? Vay vay vay. Yani mavici değildir de sakallıdır büyük bir ihtimalle.
Hop. Popiş. Bunlar bu şekilde. Bunlar biraz geç koyduk. Bunun altına çok da çıkan yoktur. Aslında hiç rahatsız etmek istemiyorum. Ha, çıkıyorlar. Evet, çatlaklar var. Bu yumurtaların asıl sahibi bu değildi aslında. Bu sonradan <laughs> dahil oldu olaya. Önceki yavru, hemen önceki tavuğumuz hiç iyi bakmadı. Hiç iyi değildi o tavuk. O tavuğu kınıyoruz. Şöyle hindiler, herhangi bir çiftleşme olayları falan bunlarda yok. Çünkü daha yani daha yeni yeni. Bunlar Şubat gibi falan çiftleşir. Mart, Nisan gibi yumurtlar. Ağustos'a kadar falan yumurtlar. Belki anaç olsalardı yumurtla ihtimalleri vardı ama anaç da değiller maalesef. Soğuklardan konudan <laughs> konuya atlıyorum ama video uzun olmasın, size sıkılmayın diye her şeyi hızlı hızlı anlatmak istiyorum. Havalar çok soğuk olduğu için su vermek çok zor oluyor. Yani inanın şu papağanlar buzu kemirmiş ve saat daha sabahın 9'unda buzu kemirmişler. Kemirerek su içmeye çalışmışlar ama içememişler. Çünkü çok aşırı felaket buz. Neyse, siyahları buradan aldım. Güvercinlerin hepsini bir kafeste topladım. Şuradan mı göstereyim? Bir kafeste topladım. Bakın kırmızı familyası. Tekrar yumurtası var altında iki tane. Şimdi 4 tane baskımız, 4 tane sepet kuyruğumuz, 4 tane siyahımız var. Size yeni sürpriz gelecek gerçekten. Bugün olmasa bile yarın akşam belki sürprizlerle birlikte aynı bu kümeste video çekerim. Bir tek Şami'miz tek. Şami'yi bir türlü üretemedim. Hala çok canım sıkılıyor bu konuya. Belki de üretmeyebilirim artık. Bilmiyorum. İnsan sıkıldığı zaman bir daha yapası gelmiyor. Danslarımız bu şekilde. Biri demiş mantıklı. Bunu niye kesiyorsun? Bunu kes. Nasıl olsa yumurtalar boş. Bir popo tıraşlaması yapacağım. O tavuk da zaten yumurtaların hepsi boş Amerikanlarımızın. Bir popo tıraşlaması yaptıktan sonra bir gidişata doğru bir bakacağım ya. Büyük bir ihtimal yapabilirim. Bakın arpayı da bitirmişler. Ya maşallah.
Bunun form yapısı, kuyruk şu an bakın tüylü, daha uçtakiler yeni geliyor. Kuyruk yapısı falan hoşuma gidiyor. Bunun sivri bir kuyruk yapısı var. Ama bunun zaten kardeşler hepsi de. Bunlar kardeş. Tek dışarıdaki pencil horozumun, anaç pencil horozum kardeş değil. Bakın bunlar göğüsü bayağı bir beyazlatmış. Şimdi o göğüs beyazlığıyla bu göğüs beyazlığını ben çiftleştirirsem, zaten çiftleşemiyorlar. <laughs> Daha çok beyaz atacak. Bu sefer bu, bakın şu arkadaki gibi bir şey olacak. Göster kendini. Bundan çıkan daha beyaz olacak. Bu böyle böyle gidecek. Dışarıdaki horozumuz, onun bakımını küçükken ben yapmadım. Formunu şu an kabul etmiyorum. Onun ibik ve kuyruk olarak, kuyruk sivri ama düzeltilebilir. İbik de güzel. Ama göğüs şeyi çok güzel onda, göğüs rengi. Böylelikle işte öyle böyle. Hintleri demiş sürüye karıştır demiş. Hint beyaz Hintlerden veya şuradaki açık sarı Hint'i karıştıracağım sürüye. Hepsi boş kızım, boş. Ah, ne bakıyor? Garibim. Çok fazla hırıltı var ya şu an. Sinirimi bozmaya başladım. Açık sarı veya beyazların birine sürüye katacağım. Bu beni eşleme çalışıyor bu kunduz. Yani hava tabii nemli yağışlı olunca hemen şey oldu bakın. Önlerini full kapattım. Gözlerde de hafif köpürme var. Bunlar iyi değil. Bir antibiyotik girelim. Bu kümese komple. Direkt sorunu da ortadan kaldırmaya yönelik bir şey yapalım. Değil mi? Bütün sürüye bir girelim ya. Bu antibiyotiği. Bu benim gerçekten iyi değil. İki gün soğuk oldu ya, tamam. Bütün insanın bütün <laughs> hevesi gidiyor şu anda. Of of.
Ne anlatıyordum ki ya? Ha. Şu an Hint horozlarını bırakacağım ama dışarıdaki tavukların tüyden çıkmasını bekliyorum. Hepsi tüyde. Felaket tüydeler. Hiç yumurta olmuyor. Çoğunu da gurktan çıktığı için tüylerini yeni yeni değiştiriyorlar. Bir tüyden çıksınlar. Büyük bir ihtimal aralığın başlarına doğru, Aralık ayının başına doğru bir hepsini komple. Şu beyazı çıkaracağım ya dışarı. Ayağı bilezikli olanı. Boros çok güzeldi. Bir anda zayıfladı. Sebebi de şu. Bu yani. Sebebi bu. Arpayı çok yiyorlar. Yemiş, bu yemiş de vermek mi sıkıntı acaba arpayı? Seçemiyorlar mı? Ne yapıyorlar ben anlamadım. Almanlara geçelim. Bantamlara. Cüce. Cüce Alman. Bir şey yok. Yok. Ufacık gagaları nasıl acıtıyorlar öyle. Şu lambalardan yapacaktım. Hiç zor geldi. Zaten birkaçını patlattım. Adaptörü bağlamadan yanlışlıkla bir elektrik verdim. Hepsi gümledi. İçme o suyu. İbik renkleri de çok iyi ama hırlamasının sebebi... Neyse çözeceğim ben onu ya. Gerekirse bir antibiyotik falan halledeceğiz. Şuradan tavuk kuşlarına geçelim. Kazların da bir arkadaşımız da yorumda bahsetmiş veya abim artık her kimse buradan. Buharımdan nasıl şey konuştukça buhar <laughs> çıkıyor ağzımdan. Tavuk kuşlarımız bu şekil. Sabah olsa kuyruğunu gösterirdim. Ama gösteremiyoruz. Durum vaziyet bu şekil. Hava bak soğumaya başladı işte ya. Hissedilir bir soğukluk var nedense. Size arpa yasak bundan sonra. Bunların da şuraya az bir şey açayım bari. Bir şu kadar falan yani 5 parmak bir açıklık kalsın. Yoksa iyi olmayacak.
Anlatacak çok bir şeyimiz kalmıyor. Allah Allah. İşin garibi boğazlarına baktım. Boğazlarında hiçbir şey yok. İbik renkleri çok iyi. Sağlıkları çok iyi. Hadi bunların altı biraz ıslanmış. Bunların kuru. Bunların zaten hiç kurumuyor. <laughs> Çünkü hindi yani bu. Hindinin zor kurur bu mevsimde altı. Zaten tüneye çıkıyorlar da. Neyse ben videodan sonra bunları halledeceğim. Büyük bir ihtimalle yarın hediyelerimiz gelecek. Tabii siz bunları artık ikişer gün sonra izlersiniz. O şekilde. Yeni hediyelerimizle birlikte. Hediye değil pardon. Neyi artık? İşte yeni hayvanlar aldım. Bizde olanlar, olmayanlar hepsi karışık bir şekilde. İnşallah sağ salim bir yol süreci olur. Evet, hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz.